Bireysel silahlanmanın önlenmesi için çalışmalar yürüten Umut Vakfı, iki bin yirmi bir yılında basına yansıyan silahlı şiddet olaylarını derledi. Silahlı şiddet haberlerinin derlenmeye başlandığı iki bin on beşten bu yana geçen yedi yılda silahla işlenen şiddet olayları yüzde yetmiş beş arttı. iki bin yirmi birde iki bin yirmi yılından yüz on dokuz daha fazla şiddet olayı yaşandı. Araştırmada Türkiye'de silahlı şiddetin en çok yaşandığı bölge dokuz yüz seksen beş silahlı şiddet olayıyla Marmara bölgesi oldu. Silahlı şiddetin önceki yıla göre yüzde yirmi bir ile en çok arttığı bölge ise beş yüz elli bir şiddet olayıyla Akdeniz bölgesi oldu. Güneydoğu Anadolu'da beş yüz yirmi altı, Karadeniz'de beş yüz yirmi dört, İç Anadolu'da beş yüz yedi, Ege'de dört yüz doksan iki ve Doğu Anadolu'da iki yüz on altı silahlı şiddet olayı görüldü. Olayların en çok yaşandığı iller ise sırasıyla İstanbul dört yüz kırk yedi, Adana iki yüz yirmi sekiz, Samsun iki yüz yirmi iki, İzmir yüz elli dört, Bursa yüz kırk dokuz, Şanlıurfa yüz kırk sekiz, Antalya yüz otuz beş, Kocaeli yüz otuz üç, Konya yüz on yedi ve Diyarbakır yüz on oldu. Umut Vakfı'nın hazırladığı Türkiye Silahlı Şiddet Haritası'na göre yıl içinde üç bin sekiz yüz bir silahlı şiddet olayı yaşanırken bu olaylarda iki bin yüz kırk beş kişi öldü, üç bin sekiz yüz doksan altı kişi yaralandı. Olayların üç bin yüz yetmiş ikisinde ateşli silahlar, altı yüz yirmi dokuzunda ise kesici aletler kullanıldı.